Şimdi 2005 Elantra aracımızın nasıl bir çalışma sahip olduğunu görüyoruz. Bakın sessizce kendi Selko 5 saat gibi görüyor musunuz? Sessiz sedasız çalışıyor. Sistemimizde gayet güzel cevap veriyor. Bakın burada hava filtresinin oradan da girişinden klepenin ağzından mavi boruyla saklamışız. 90 beygir gücündeki bir aracı 115 beygire çıkarttığını daha öncesinde söylemiştik. Söylemediysek de unutmuşuzdur, seslendirmemişizdir. Şu anda aynen dediğim gibi bu 1.6 110 beygir ama şu an seyir halinde yola çıktığım zaman 2000 motor hissiyatını vermekle o hissi veriyor araç üzerinde. İnanın yani söylemekle yetmez, sadece ve sadece üzerine binip yaşam zevkini yaşamak gerekiyor. O kadarını söyleyebilirim. Ve buradan sizlere de önemli arz edip tavsiye edebilirim. Güç güç, performans performans, yakıtta %30 ve %40 olarak size sunmakla mükelleftir. Sistemde görüyorsunuz. Şu sistem. Onun da tedariğini sağlayan su bidonu. Yani diğer adıyla su tankı.